Evet arkadaşlar, şimdi taşların birazcık seviyelerinden bahsedelim. Baktığımız zaman en değerli taş bizim tabii ki de vezir. Baktığım zaman önünde piyonumuzun bir kale var, çaprazında bir filimiz var. Filmi yersin, vezir mi yersin? Tabii ki veziri yerim. Neden? Çünkü filden çok çok daha değerli bir taş. Çünkü neden? Hareket kabiliyeti çok yüksek. Şimdi baktığım zaman piyonu yiyebilirim 1, fili yiyebilirim 2, kale yiyebilirim 3. Kaleyi yiyemem çünkü fil korumada. O zaman önce ne yapıyorum? Fili yiyorum ki sonrasında kaleyi yiyebileyim. Peki baktığım zaman hemen bakalım. Bize şah çekilmiş. O zaman veziri yemem, fil tarafından korunuyor. Kaleyi yiyemem, vezir tarafından korunuyor. Tek atı yiyebilirim. Atı da yiyelim o halde. Sadece <laughs> yiyebileceğimiz tek taş var ise. Şimdi bakıyorum, tabii ki veziri yiyebilirim ama bize şah çekilmiş bir konumdayken herhangi hiçbir şekilde taş yiyemem arkadaşlar. Öncelikle benim saldırımı ortadan kaldırmam gerekiyor. Peki bunu alırsam saçma olur. Boşta at var, at alayım. Niye kaleyi almıyorum? Çünkü at tarafından korunuyor. O halde çok güzel bir şekilde atı alıyorum. Peki baktığım zaman burada güzel bir şekilde vezirin alınabildiğini görüyorum. Ama esasında alınamadığını da görüyorum. Çünkü burada ne yapıyor? Fil çaprazda kalıyor. O halde ne yapabilirim? Atı alabilirim. Bir de filimle kaleyi alabilirim. Ama tabii ki almayacağım. Atı almayacağım. Neden? Çünkü daha değerli bir taş olan kaleyi ortadan kaldırmak istiyorum. Evet, vezirin puanı 9, kaleninki 5, fil 3, atla eşdeğer puanda bu arada filimiz ve piyonun da 1 puan olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Peki o halde bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.